Arkadaşlar Strongman turnuvaları var. Tramvay çekecekler. Şu an etkinlik alanındayız.
Evet, bol şans dileklerimizle T1 Kabataş Bağcılar tramvay hattı. Hazır mıyız? Hazırız. 3, 2, 1, çık! Evet, hemen hareket etmeye başladı. Şu kararlılığa, azme, inanca bakar mısınız yüzlerindeki? Başarıya odaklı. Yapabilirsiniz. O güç içinizde var. Harikasınız. Giderek hızlandı. İnanılmaz hızlandı. Bitiyor. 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 Bitti bu iş. Evet, bitti bu iş. Tamam. Bırakın arkadaşlar.
Daha maçlar başlamadı.
Evet, son tiyolar veriliyor. Şöyle mikrofondan söyleyebilirsiniz.
Bora resim çekiliyor.
Ne yapsınlar?
Yarbay.
Küçük adımlarla arkadaşlar.
Kayra. Powerlifter'lara sayıyorum.
Küçük adımlarla hep birlikte tek yürek olarak boşluğu alıyoruz.
Strongman'lere sayıyorum. Seni de saydım. Bayağı iyi arkadaşlar var.
Henüz çekmiyoruz.
Türkiye'nin en iyileri.
Sayıyoruz. 3, 2, 1.
T5 Cibali Ali Beyköy attı. Tramvay hatlarının ekipleri yarıştı en başta. Daha sonradan profesyonel sporcular yarışacak.
Evet, aynen böyle yapacağız arkadaşlar. Artık ivme kazandı tren. Giderek hızlanıyor.
Bütün enerjilerini harcıyorlar.
Ve finish'e geldi. Durduralım.
Yarışanlar tramvay hatlarındaki çalışanlar.
T5 Cibali Beyköy tramvay hattı ekibiyle de yarışmayı sonlandırmış olduk. Şimdi gözlerimiz hakemlerde.
İlk yarışmacı Cenk Koçak. Şu an onu hazırlıyorlar. Geçen sene 35 ton civarındayken şu an 48 tona çıkmış.
Hazır olduğunda başlayabilirsin. Evet, alkışlarla Cenk başlıyor.
Başladı. Çok çok ağır bu sene değiştirmişler olayı.
460 kilo yerinden yavaş yavaş hareket etmeye başladı.
Zaten en başta söyledim, kaldırabilseler devam edecek ama kalkması bile çok zor.
Yerler kaygan, yağmur devam ediyor.
Ayrıca dediği gibi yağmur var. O da kaymasına sebep oluyor. İnanılmaz bir efor sarf etti ama olmadı çünkü bu sene çok ağır gerçekten. 48 tona kadar çıkartmışlar geçen sene göre. Bora Güner geliyor.
2020 Metro İstanbul Strongman Challenge tren çekme yarışmasının birincisi sevgili Bora Güner.
Efe de yarışacak. Bora geçen yılın birincisiydi. Bora hazır.
Bora hedefine odaklandı. Direkt olarak bitiş noktasına doğru gözünü dikti.
Burada ayakkabısı kaymayan muhtemelen olayı kopartacak.
Bora Güner için bir kuvvetli alkış alalım mı sizlerden? Hazır olduğunda başlayabilirsin Bora.
Ve Bora başlıyor.
Hareket ettirirse gider o.
48 ton 460 kilo. Hareket etmeye başladı.
Vallahi hareket ettiriyor.
Haydi Bora.
Çok ciddi efor sarf ediyor.
Haydi Bora. Bora Güner. Tek başına 48 ton. İnanılmaz bir güç. Bora hareket ettirdi. Tren yürüyor.
Şimdi yavaş yavaş hızlandırması lazım sadece. Yavaş yavaş.
Bravo Bora. İnsanüstü bir güç.
Çok ciddi bir efor sarf ediyor.
Bora Güner 48 ton 460 kiloluk treni tek başına çekiyor.
Yani buna nefes dayanmaz. Vallahi helal olsun.
Tebrik ediyoruz.
Bora nefes almaya çalışırken basın mensuplarının saldırısına uğradı. Dur bakalım biz de çekelim.
Fatih Karaca az sonra performans gösterecek sporcumuz 2019 yılı WSL Strongman Şampiyonası'nda mücadele etti Fatih Karaca.
Bu aslanlarla beraber yarışıyor olmak zaten başlı başına benim için gurur.
Ekip arasında camiada sana abi mi diyorlar yaşından ötürü?
Başlıyorlar. Bora başlıyor.
Evet, şu anda Fatih Karaca başlıyor. Fatih Karaca başlıyor. Evet, zemin çok kayıyor. Fatih Karaca bir kez daha deniyor.
Kıpırdamıyor bile yerinde.
Evet, yine onun alkışına gönderelim Fatih Karaca'ya. Bir kez daha deniyor. 47 tonluk treni çekmek için tüm gücünü kullanıyor.
Ayağı kayıyor adamın şimdi. Hem yağmur o zaman hem ağırlık çok fazla.
Hadi Fatih. Hadi Fatih başladı. Hadi Fatih. Başladı. Çok iyi gidiyor. Hareket etmeye başladı. En sonu bitiyor artık.
Hareket ettirdi ama performansı bitti. Ciddi bir savaş veriyor. Ayağı kayıyor.
Santim santim ilerliyor. 47 tonluk tren.
Fatih Karaca. Evet, Fatih Karaca'yı kutluyoruz. Türkiye Powerlifting Şampiyonası Türkiye üçüncüsü Tuna Tavus hazırlıklarını yapıyor.
Tuna Tavus'u hazırlıyorlar. Yağmur yağmaya devam ediyor. Keşke tramvayı böyle ağırlık olarak bu kadar arttırmasalardı. Çünkü geçen sene bile çok zor olmuştu. Bu kadar arttırmalarının sebebini anlayamadım. Bir de yağmurlu güne denk geldi. Belki işte yağmur yağmasa yine olabilirdi.
Beni çekmek için yerini alıyor.
Tuna başlıyor. Eğer yerinden hareket ederse zaten gidecektir. Çok güçlü bir sporcu. Hem bastığı yer kayıyor hem tuttuğu ip kayıyor. Çok kötü şartlar altında aslında yapıyorlar.
Evet, sporcularımız konsantre bir şekilde hazırsak başlayabiliriz.
Ciddi bir efor sarf ediyor. Çok zor şartlarda yapıyorlar. Yağmur,
Çevresini yaptı. Zemin yerler çok ıslak ki zemine tutunmak çok önemli burada.
yerler ıslak zaten, elleri kaygan. Gökhan Çiçek başlıyor.
Sevgili Gökhan Çiçek için hazır olduğunda başlayabilirsin Gökhan. Ve Gökhan başlıyor.
Olayın güçle çok alakası kalmadı. Çünkü elleri çok ciddi şekilde kayıyor. Eli kayması ayakları kayıyor. Yani hareket etmemiz çok normal. Çok normal. Yağmurdan dolayı. Güçlü bir olsa enteresan daha avantajlı olurdu.
Çok ciddi efor sarf etti ama
Evet, 47 ton ağırlığındaki trenimizi çekmek için hazır.
daha takmadılar. İnanılmaz bir motivasyon. Takmadan başladı gitmeye.
Ozan hazır olduğunda başlayabilirsin.
Tüm yükün öne ver.
Ve Ozan başlıyor.
Haydi oğlum. Haydi be.
Haydi Ozan.
Haydi Ozan. Haydi. Hadi çek. Bas. Ver kendini hadi. Hadi oğlum hadi. Hadi oğlum. Hadi Ozan. Hadi Ozan. Hadi Ozan. Hadi Ozan. Geliyor. Hadi geliyor. Hadi. Devam et. Geliyor.
Yavaş yavaş bütün güçlerini gidiyor. Bir de eli çok ciddi kaymaya başladı. Çok güzel bir şey yaptı aslında. Burada eli aslında çok iyi basan, çok iyi sıkan genelde daha avantajlı oluyor. Çünkü eller çok kayınca güçlerini kullanamıyorlar.
Hadi kardeşim çek çek.
Pes etmiyor, çok güzel. Buradan çıkanın bir tansiyonu düşüyor ne yazık ki.
Bravo! Bravo Ozan!
Bayağı güzel zorladı. Bayağı bayağı ağır. Hemen nefes almaya çalışırken <laughs> televizyonlar geçiyor. İp kayarsa sıkıntı.
Türkiye Bilek Güreşi Şampiyonu Efe Kömek başlıyor.
Ayağa kayıyor, çok kötü.
Haydi Efe.
Yok yok, yani şartlar çok kötü. Hiç konunun Efe'yle alakası yok. Ayağa kayıyor, eli kayıyor.
Evet, maalesef parkuru daha da ağırlaştırdı.
Yani oradan güç alması gereken ayağa kayınca bir kıymeti kalmıyor zaten.
Şansı çok azalıyor.
Bas! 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 Bas lan bas! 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 Bas!
5 tane strongman sporcusu çekecek.
5, 4, 3, 2, 1, çek!
Çek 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 çek.
Yani 5 kişi bile ne kadar ayaklarının kaydığını görüyorsunuz.
Haydi haydi haydi. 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 Seri adım, seri adım.
Aman aman çarptı.
Bir savaş var.
20 metre ele tren oluyor. Tuna kaldırırız. Tebrik ediyoruz. Sevgili
İlk yarışmacı Tuna Sivas, Viking Curl.
Sevgili Tuna 2020 Türkiye Powerlifting Şampiyonası'nda Türkiye üçüncüsü oldu ve geçtiğimiz yıl ilkini gerçekleştirdiğimiz tren çekme yarışmasının da 100 kiloda Tuna Sivas.
Makineyi tutmaları gerekiyor. Makineye basmanız lazım.
Arkadaşlar ağırlık yükleyelim platformu. Ya da gerek yok. Bırakın abi, bırakın, bırakın.
Basmalar gerekiyor.
100 kilo ve 100 kiloyu Tuna Sivas kaldırıyor. 120 kiloyu da rahatlıkla kaldırıyor ama artık tabii ki kilo arttıkça hem yorgunluk hem de sporcuları zorlayacak anlar başlıyor. Ve 140 kilo. 140 kilo Tuna Sivas 140 kilo deniyor. Evet, 140 kiloda
140'lar kaldı. Çok güzel yarıştı.
başarılı olamadı Tuna Sivas. 120 kiloyu hanesine yazdırdı.
Sıra Tuna Tavus'ta. Ayın 13'ünden sonra inşallah bir bilek güreşi videosu çekmek için buluşacağız Ankara'da.
Ağırlıklarımız 240 kiloya çıktı. Tuna Tavus 240 kilo. Başarılı.
140'ı da bastı.
Neredeyse takacak ağırlık kalmadı. 260 kilo ortalama bir motosiklet ağırlığı. 600 cc'lik bir motordan daha ağır.
Gerçekten onu zorlayan kilo.
240 kiloda müthişti Tuna Tavus.
Artık makine de
Tuna Tavus rekorlara da oynuyor. Müthiş bir performans. Tuna Tavus 240 kilo kaldırmayı başardı.
Ozan Yaykın! Bravo! 180 kilo!
Çok güzel savaş verdi.
180 kiloda tamamlıyor. Ozan Yaykın, tebrik ediyoruz. 240 kilo geliyor. 220 kilo ile tamamlıyor Efe Kömek. 200. 200 kilo deneyecek Mirza Toztaş. 200 kilo geldi. 200 kiloda Mirza bırakıyor ve şimdi Gökhan Çiçek gelecek. 140 kiloyu kaldırdı. Şimdi 160 kiloda. Gökhan Çiçek 140 kiloda tamamlıyor. Tebrik ediyoruz. 220 başarılı. Şimdi 240 kilo. Tuna Tavus'la dikkatle izliyor. 240 kilo.
Bravo, bravo Fatih Karaca. Viking Press'te 220 kiloyla tamamlıyor.
İyi de niye?
Bora Güner, bilek güreşi Türkiye birincisi. Strict Curl GP Türkiye birincisi. Bilek güreşi Avrupa üçüncüsü. 260 kilo.
Abi rahatsın hadi. Hadi abi. Sende Bora abi, sende. Hadi. Hadi.
Hadi büyük bir tezahürat Bora Güner için. Hadi. Hadi Bora. 260 kilo.
Haydi.
Büyük alkışlar Bora Güner'e geliyor. 260 kilo.
Makineyi kırdın. Makineyi kırdın. Bugün de ölmezsen de ölmezsin Bora.
240 kilo.
Haydi. Haydi Cenk.
Cenk Koçak 240 kilo geldi. Bravo Cenk.
Binler, uzun binler. Uzun binler.
Evet Sema, sizi bir kez daha sahnemize alacağız.
Üçüncü Tuna Tavus.
Sevgili Tuna Tavus'u sahnenin ortasına davet edelim. Arkadaşlar biraz geriye çekebilir miyiz? Bir miktar geriye alalım. Çok teşekkür ediyoruz. Üçüncü olan sporcumuz Tuna Tavus'a üçüncülük kupasını Sema Hanım takdim ediyorlar. Çok teşekkür ediyoruz sevgili Tuna'ya da, Sema Hanım'a da. Ve ikinci olan sporcumuz 125 kilo ağırlığında ve 240 kiloluk ağırlığı kaldırdı. Cenk Koçak geliyor. Sevgili Furkan'dan rica edelim. İkincilik kupasını takdim etmek üzere. Ve kazananı açıklıyoruz. 260 kiloyla Bora Güner Türkiye rekorunun da sahibi oluyor. Ve Federasyon Başkanımız Güran Başkanımızı davet etmek istiyor. Ortaya alalım Bora seni. Sporcularımızın ortasına alalım. Ve 260 kiloyla Viking Press'te Metro İstanbul'da gerçekleştirdiğimiz Viking Press'te Türkiye rekorunu kırıyor 260 kiloyla bir rekor da geldi. Tebrik ediyoruz sporcularımızı. Değerli başkanımıza da çok teşekkür ediyoruz. Ve böylelikle Viking Press'i de tamamlamış olduk. Basın mensupları da görüntüleri alıyorlar. Böylelikle ikincisini gerçekleştirdiğimiz tren çekme yarışmalarının da sonuna geldik. Bizlerle birlikte olan tüm basın kuruluşlarına çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimize çok teşekkür ediyoruz. Ve Metro İstanbul'un değerli yöneticilerine teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bir sonraki mücadelede yeniden Metro İstanbul'da buluşmak üzere. Hoşça kalın.